Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Hayatta Kalmanın 3. bölümüne hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Şimdi üstüme hiçbir şey almadım. Şimdi buraya koydum, bir tane sandık yaptım. Bugün arkadaşlar tarla yapacağız. Tarla için ne lazım? İlk bir su kovası. Ben yapmıştım önceden. Bir paça mıydı bunun adı? Kürek. Başka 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 başka. Şu üçünden alalım. Bu kadar galiba. Şimdi nereye yapacağımızı belirleyelim. Of. Ya bak bu fenaydı. Şimdi ben oradan eve girsem of. Ya bir sen eksiktin ya. Eve gir, eve gir. Evet evet, kapat kapıyı. Evet, kapattık arkadaşlar. Üstümüze kılıncımızı alalım. Şimdi 1 2 3. O iki kişisiniz. O. O birbirlerine vurdular. Birbirine vurdular. Ama ben de şey oldum. Vuruluyorum. Aa, öyle yanarsın. Ateşlerde yanar. Oha lan, ne oldu? Aa, reklam çıktı. Hadi ya. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Ben sana şimdi gösteririm. Bunun şeyini de kullanabiliriz, bunu öldürürsem o da. Hadi geber. Evet, kemiğini de alalım. İki tane dokumuz oldu. Şimdi yerimizi belirleyelim. Arkadaşlar yakında yapacağım. Buraya yapacağım. Şimdilik. Şimdi suyla temizleyelim burayı. Evet, temizlendi. Şimdi etrafa yayıldı mı hiç şey? Aa, bir tane yayılmış arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane buraya yayılmış. Şimdi yapmaya başlayalım. Şöyle bura 3 4 dur bir 1 bunu dur bir 4 5 5 1. Ya bunlar niye şey? İki tane su, iki de suyu koysaydım keşke.
Aa, çok yanlış. Aldım mı suyu lan? Aldım. Hı. İlk bir su koymam lazım. Şöyle. Çukurları da açalım. Şöyle. İnşallah bu bölümde bir tane de köy buluruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bugün sınırsız su yapmayı göstereceğim size. Yakınlarımda ben yapmıştım. Şimdi oraya gidip su alacağız. Video öncesi yapmıştım ben arkadaşlar. Şimdi hepsi kurumuş. Onun için hemen durun be. Şunu şuraya koyayım arkadaşlar. Şimdi şu. Ay yağmur da yağdı. Çok güzel oldu bu. Daha hiç kurumaz. Şu olmaz. Toprağa dönüşmez. Arkadaşlar bir de 4. bölümde ya hayvan çiftliği yapacağım ya da şey yapacağım. Neydi onun adı? Nether'a gideceğiz. Arkadaşlar sınırlı su nasıl yapılıyor? Böyle dörtlü bir tane açıyorsunuz. Bir buraya bir buraya koyuyorsunuz, oluyor. Ama buralardan almayın. Birden giderse benden değil. Şu köşelerden alın. Şimdi sınırsız suyumuzu yakınlara mı getirsek? Acaba? Şöyle, evet, iki tane koyduk. Ya burada yakınlarda bir tane su yeri yok mu acaba ya? Bir de arkadaşlar bir keşif yaptım. Birazdan onu göstereceğim. Ben arkadaşlar videodan sonra şeylere bakıyorum. Neydi onun adı? Aa, buradan da alabilirmişiz. Dünyada neler var? Video 3. video ne yapmalıyım? Onun için bakıyordum etrafa ve çok güzel bir şey buldum. Nether için efsane bir şey. Zaten Nether portal nasıl yapılır onda da göstermiştim. Bakın. Burada lav var. Burada lav var. Evet. Şimdi biz devam edelim yapmamıza da biz çok acıkmışız ya. Sen geber. Sen de geber. Yemek zorundayız arkadaşlar. Zehirlendik ama. Bir şey olmaz.
Şimdi şunu da şuraya koy. Bunu buraya koyduk. Şimdi gidip orada birazcık inek de görmüştüm. Onları öldürmeyeceğim bilerek. Çünkü biz çiftlik yapacağız. Onlar bize lazım olacak. Bir de arkadaşlar ben neden hala yeni bir ev yapmadım? Çünkü arkadaşlar ben Nether'a gideceğim. Ve oradan o madenin ismi neydi ya? Ondan alıp yapacağım. Dur, ortadan al. Alınmıyor ya. Yağmur da yağıyor. Ben çıkamıyorum. Çok inek var buralarda. Şimdi bir kova daha alalım. Gelip bir tane daha alacağım ve bitecek. Bir de arkadaşlar canıma bir bakar mısınız? Ya ben bunu öldüreceğim ya. Açlıktan gebereceğim. Yoksa... Oha, burada da maden varmış. Lazım olursa onları alırız. Oh be. Bunun yerine al, eti al. Evet. Suyumuzun yanına gidelim. Suyumuzun yanına. Şuraya bir tane koyuyorum. Ya ben bunu buraya yakınlarda bir tane sınırsız su yapmam lazım artık. Bu tespit edildi. Çünkü olmuyor böyle. Sınırsız su olmasa hiçbir şey yapamıyoruz. Şunu al da burada su var mı? Su değilmiş. Gerçekten arkadaşlar yakınlarda bir tane yapacağım. Biz çok kötü bir yere yapmışız evimizi. Neden arkadaşlar? Her yer maden. Şurada da koy. Yakınlarda bir tane deniz biliyorum ama çok uzak. Yakın dedim de o kadar uzak değil. Çok uzak değil. Aldık. Evet.
Evet oldu galiba. Daha buraları yapmayacağım. Şuraya koysam. Evet oldu. Arkadaşlar yaptık. Şimdi bir iki tane ekelim. 1, 2, 3. De niye koyamadım? Demek ki bir yerde 6 tane varmış. Bunu fark ettim. Şunu alayım ben. 5 dakikalık. Al şunu. Bavul. Şunu şuraya koy. Şuradaki şeyleri toplayalım. Daha çok da yok ya. Bir 4 tane var. Ya şu yağmur da dursa ya. Bir tane daha alayım şuradan. Şuraya bir tane daha. Yine mi olmadı lan? Wow, akşam da olmaya başladı. Şöyle bir tane vur. Ah, niye olmuyor? Arkadaşlar özür dilerim. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şunu al. Evet. Aldım onu da. 3 tane. 4 tane var. Akşam olmaya başladı. Gidip yatacağım çünkü canavarlarla gece gece uğraşmak istemiyorum. Ah, bir bu eksikti. Ya tam ok değiyordu. Zor attım. Derken yanlış söylemişim. Ah, yakınlarda şey var. Ben bir yemek yiyeyim ilk bir. Hiç yemeğimiz kalmamış. Bunu fark ettim. Uyusak, aa uyuduk. Sonunda. Şimdi 1, 2, 3. Hadi lan. Şimdi ölürsünüz öyle. Şöyle. Zombikler var. Şimdi nereye koysam şu olur. Ama bunu öldürsem mi? Arkadaşlar ben neden çiftliği bundan beraber yapmadım? Çünkü şeyimiz yok şu an. Hala ekinlerimiz olmadı. Yeni yaptık. Şuraya bir tane koyayım. Bir tane oldu galiba. İki taneymiş. Oo. De nerede o? Evet iki. Dur şuraya bir tane daha yapayım. Aa üç mü? Tam sayıda bulduk. Bir de arkadaşlar biz bu ülke şehirleştireceğiz. Nasıl diyeyim? Evler yapacağız. Yer açacağız. Öyle yapacağız. Bir tane daha lazım.
Ha, tam bulduk. Böyle oldu. Üstüne basmayalım. Üstünde sanki şey vardı. Ben bir bakayım da. Sanki üstünde benim biraz şey vardı. Ama koymama gerek yok. Bu suyu da bunu hemen boşaltacağım buraya. Da nereye boşaltayım? Şuraya boşaltayım. O bizim güzel bir ekin oldu. Evet. Ekinimizi de yaptık. Bunları koyalım yerine. Ama şu çok önemli. Şu kemik. Onu zombi ölülerinden buluyoruz da. Bundan 9 tane yaptım. Şimdi hepsine bir tane yapsın. Aa, bir tane daha var da almayacağım. Buraya, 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 buraya. Ha, boş boşuna yapmışız. Şuna, şuna, şuna. Evet. Sadece bu üçün oldu. Bunları da alıp buraya düşüyor. Denize düşüyor. Olmadı mı yoksa? Boş boşuna gitti, gitti, gitti. Ya he. Bu niye oldu şimdi böyle? Hiç anlamadım. Ama böyle güzel bir yarın bundan şey yaparız. Evet. Şeyimiz de böyleydi. Neydi tarlamız? Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.